Dört Mevsim Yaşam Boyu Oyun ve Öğrenme Derneği. Kuş bakışı bir köy manzarası.
Hayalimde bir şehir kursam kapsayıcı bir şehir olurdu.
Kentime Değer yazdı.
Yaya ve bisiklet öncelikli olurdu kesinlikle.
Adil ve herkesin kullanımına açık.
Merkezsiz bir kent benim hayalimdeki kent.
Nilay Küme, Dört Mevsim Yaşam Boyu Oyun ve Öğrenme Derneği Yönetim Kurulu Başkanı.
Gençlerin ve çocukların her düzeyde karar alma mekanizmalarına katılabilmeleri için çalışmalar yapıyoruz. Gençlerin yenilikçi, ihtiyaç temelli kent politikaları oluşturabilmelerinde aktif vatandaşlık becerilerini geliştirebilmelerini amaçlıyoruz.
Raziye Peker, İnşaat Mühendisi.
Kente dair yaya ulaşımı, bisikletli ulaşımında birçok eksiklikler var, erişim zorlukları var. Bu projeyle onların Eskişehir'deki sivil izlemelerini yaptım. Her kesimin, işte kadın, engelli, dezavantajlı bütün grupların rahatça kendini kentte iyi hissedebileceği, sorununu çözebileceği konuların hepsi ulaşımda yatıyor.
Gençler açık alanda eğitimler yapıyor. Dilan Kara, Çiğli Belediyesi.
Gençlerin fikirlerine çok önem veriyoruz. Onlardan e, burada aktif bir vatandaş olarak geri dönüt almak bizim için çok önemli.
Eğitimde mukavva kutulardan kesilerek yapılmış bir köprüde üzerine kadın ve erkek kafası çizilmiş iki yumurta karşı karşıya getirildi. Ayşegül Yarış, üniversite öğrencisi.
Ben bir öğrenciyim, ben bir kadınım, ben bir gencim. Bunları temsil ettiğimin farkında olarak buradayım ve yansıtmaya çalışıyorum. Hayalimdeki değil, hayalimizdeki şehri tasarlayacağız burada.
Kemerli, yığma tuğla duvarlı bahçede basamaklara oturmuş gençler, etkinlik sırasında bir portakalı birbirlerine attı. Büşra Üstündağ, şehir ve bölge plancısı.
Buraya gelirken evet biliyordum yeni şeyler öğreneceğim. Bunu hani farklı insanların kentle ilgili farklı deneyimlerinden öğreneceğimi biliyordum. Ama bunun üstüne de katılabilecek şeyleri de gördüm. Mesela benim dün en çok ilgimi çeken şey insanların gözlem yeteneğiydi ve bunu paylaşmalarıydı ve daha sonra bunun üzerine tartışmamızdı.
Tahtadaki yazıların başlığı mevcut durum. Barış El, üniversite öğrencisi.
Kent için bir şey yapmak beni mutlu ediyor. Düşündüğümüz şeylerin belli bir yerde yapıldığını görmek beni mutlu edecek ve diyebileceğim hani biz bunu düşündük, bu da yapıldı.
Beyaz zeminde Dört Mevsim Yaşam Boyu Oyun ve Öğrenme Derneği logosu altında Sabancı Vakfı hibe programıyla desteklenmiştir, yazdı.